Merhaba arkadaşlar. Bugün egzotik bir motor var. Supersport oturuşu Aprilia RS4 125 cc. Ön ve arkası disk fren. O yüzden güzel bir fren beklentim var. Fakat oturuştan dolayı başıma neler geleceği konusunda hiçbir fikrim yok. Gidon aralığı çok dar. Yatay oturuyoruz. Ayağımı nereye koyacağım şaşıracağım muhtemelen. Ama 125'lik. Bakalım başlangıç motoru olarak nasıl? Şu araba da beni ezmeseydi iyiydi. Hızlanması falan gayet güzel. Fakat bunun bir sıkıntısı var. Ben biliyorsunuz Supermoto ve Enduro kullandım bundan önce. Hyosung XRX 125 Supermoto ve Honda CRF 250 LM var. Oturuşlar dik. Dik olmasının yanında şöyle bir olayı var. Motor gidonu döndürdüğünüz zaman aynalar ve kafa da sizinle beraber dönüyor. Yani gideceğiniz yere doğru bakıyor. Fakat bu motorda öyle bir şey yok. O yüzden döndüğümü anlamıyorum. Frenler. Frenler CRF'den sonra o kadar iyi geldi ki yani zıman diye duruyor. <laughs> Gayet duruyor. Beni şaşırtan bir özellik. CRF'de zaten süspansiyon aralığı çok fazla olduğu için önce bir fren yapınca yığılıyor, böyle bir 2 saat onun yığılmasını bekliyoruz. Ondan sonra durmaya başlıyoruz. Fakat bunda öyle değil. Hem diskler çok geniş çapta hem de süspansiyon sert olduğu için direkt durmaya başlıyorsunuz. Lastiğin de tabii ki etkisi var. 15 beygir, 125 cc 15 beygir, ben başka motosiklet bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Ve 15 beygirin de hakkını veriyor. Tabii ki de yine 125 cc olmasından dolayı yokuşta falan bayılması, hızlanması bu süper sport dediğimiz motorlara göre çok daha yavaş, geride kalıyor. Fakat bunu zaten başlangıç motoru olsun hem de şeklimiz olsun diyorsak düşünüyoruz. Süspansiyonlar yalnız bozuk yolda da kendini fark ettiriyor. O da ayrı bir şey ama bu böyle motorların, süper sportların dikeni. Gülü seviyorsanız bozuk yollarına da katlanıyorsunuz. Fakat Enduro'dan sonra beni en çok düşündüren şey oturuşu olmuştu. Ben bu oturuşta, bu kafayla, bu aynayla nasıl kullanacağım bu motoru diyordum. Fakat umduğumdan çok daha kolay bir şekilde alıştım.
Huhu baby. Baby. Çok iyi. Ne biçim yol lan burası? Bir de tozlu mozlu ki sormayın. Ben niye buraya girdim? Endurocu olunca çekiyor işte insanı. Ben böyle burada enduro sanarak buralara soktum motoru. Allah da beni bildiği gibi yapsın. Ne yapıyorum ben? Bir yerlerden dönmem lazım artık. Gösterge gayet basit ve okunaklı. Başlangıç motoru için zaten bunlar önemli şeyler. Devir göstergesi var. Yüksek devirlere çıkabildiğiniz bir motor olduğu için bunun böyle ağzınıza sokulması iyi olmuş. Onun dışında bence gidiyor ya. Kendi 125'liğimi hatırlıyorum da yok yani. Böyle değildi o kesinlikle. Ne freni, ne gidişi, ne hızlanması, ne sesi ve ne şekli. Şekli çok güzel. Çiçek gibi motosiklet. Gerçekten böyle şekil bulmak zor. Şu an 125'lik piyasasında böyle güzel motosiklet ben bilmiyorum. Yok arkadaş, ben boşu boşuna korkmuşum bunun aynası dönmüyor, kafası dönmüyor diye. Alet nalet. Alet gidiyor. Yokuş yukarı 100'le çıkıyoruz. Bence 125'lik için daha ne istiyorsunuz ki? Daha ne istiyorsunuz? Hangi 125'lik bunu yapar size? Ve durmak isteyince de hemen duruyor. Yani o frenleri o manette, o ayakta hissetmek bambaşka bir şey. Enduro'dan geçince bunu gerçekten takdir ediyorsunuz yani. Tabii arabalar sizi geçiyor, ona yapacak bir şey yok. Enduro'nun o amortisör yığılması var ya, o size inanılmaz zaman kaybettiriyor. Burada dokunduğun anda, bakayım çelik mi? Çelik fren hortumu var. Dokunduğun anda her şeyi hissediyorsun. O ezilmesi olsun, ısırması işte, ne bileyim oradaki hidroliğin hareketini hissediyorsun resmen. Bu çok güzel bir şey. Son olarak söylemek istediğim şey şu ki, Enduro'dan sonra yok ben SS'in oturuşuna alışamam. Yok kafası aynası dönmüyor, ben süremem. Yalan. Net yalan. Çok eğlenceli. Yani Enduro'ya, CRF'ye binince böyle insanlar aa çok eğlenceliymiş, ikinci motor olarak istiyorum falan diyor ya. Ben de ikinci motor istiyorum, ben de gazcı olacağım. Ve emin olun çok keyif alacaksınız. Motor faşistliğine gerek yok gerçekten. Her motorun kendine göre acayip güzel yanları var. Bayıldım.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi videonun devamı için Korlas'ın YouTube sayfasına buyurun. Motorcu Muhabbeti ve Cansın Övün'le beraber çok güzel incelememiz var. Herkes kendi kafasına göre değerlendiriyor motosikleti. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Motor faşizanlığı yapmayın.